Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok 7 Aralık 2024 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, şokta bu hafta ilk sırada plastik yapışkanlı askı var. 6 askısı var üstünde, 40 lira. Metal Tex'ten klipsli tencere süzgeci gelecek, 199 lira. Silikon bulaşık süngeri var farklı renk seçenekleriyle. İkili fiyat 50 lira. Yapraklı kare tepsi olacak metal ürün 249 lira. Hose sahan var, çift kulplu döküm sahan 22 santim 549 lira. Ahşap ayakkabılık raf 64 santime 50 santim ölçüsü var. Fiyatı 149 lira. Yine Metal Tex'ten dolap içi köprü raf siyah renkte ürün 200 lira. Mantar gece lambası olacak cam ürün, açma kapama tuşu var, pille çalışıyor, 329 lira. Yine Metal Tex'ten köşe süzgeci var, kanatlı ürün 400 lira. Mikado'dan RGB ışıklı alarmlı gece lambası hoparlör 700 lira. Klipsli askı gelecek dörtlü fiyat 70 lira. Metal Tex'ten tabaklık köşe rafı var 249 lira. Ve yine Metal Tex'ten Rotomac manuel mutfak robotu 900 lira. MagSafe Powerbank'ler olacak 10 binlik ürün 849 lira. Gelelim 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Orchid Platinum gece pedi 16'lı paket 120 lira yerine 69 lira. 25 lira üzeri alışverişlerinizde Bingo oksijen çamaşır suyu 1850 mililitre 104 lira yerine 65 lira. 9-15 Aralık tarihleri arasında 25 lira üzeri alışverişlerinizde Unibaby Pure Comfort ıslak havlu 4 tane 52'li kutu 99 lira yerine 62 lira. 25 lira üzeri alışverişlerinizde Dardanel'den ton balık var 185 gramlık 99 lira yerine 65 lira. Asonic'ten alarmlı saat hoparlör var, ışıklı ürün 400 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek gününde gelecek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Eslink'ten de masaüstü lamba var. Aynı zamanda kablosuz şarj özellikli ürün 700 lira. Kış temalı özel seri Hot Wheels arabalar var. Tekli 80 lira. Fırlatıcı ve taşıyıcı ejderha yine Hot Wheels 500 lira. Barbie prenses bebekler 219 lira. Çantalı deniz kabuğu evim 13 parça 149 lira. Kurmalı dinozor oyuncağı var. Bas fırlat özellikli 40 lira. Soft nişancı dart atar 300 lira. Dino araçlar olacak 149 lira. Temizlik araçları 80 lira. Fırçalı kovalı temizlik seti 100 lira.
Boncuklu takı seti var 80 lira. Ütü masası seti de olacak 100 lira. Evet arkadaşlar, şok bu hafta bu şekilde olacak. Gerçek kataloglar için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.